Başka hangi başlığımız?
Şimdi duygusal zekayı biraz şöyle şu anlamda sizden sazı alıp
Duygusal şey, duygusal zekayı böyle ayrı bir ana başlık gibi tekrar zaten daha geniş konuşalım istiyorum.
<laughs> Peki o zaman.
Duygusallık. O konuşacağımız ana başlık kalmadı herhalde, değil mi?
Bu kadar.
Bu kadar.
sekiz zeka türünü konuştuk.
Tamam. O zaman işte çocuğumuz hangisinden bir acaba? Şöyle anne baba olarak gözlemleyip o bilinçte şimdi öyle bir şey oluşturduk, çerçeve.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o bilinçte herkes belki çocuğunu gözlemleyebilir.
Çok iyi olur.
Ee, evet, hem çocuklar için hem kendileri için belki pozitif bir şeyler düşünmelerine katkımız olmuştur.
Umarım.
Bu ana başlıklardan şimdi duygusallık kısmını konuşalım istiyorum. Duygusallık, okuryazarlık konuşacaktık aslında biz ama önce böyle genel bir geçelim dedik.
Tamam.
Niye bu, bu duygusallık konusu bu kadar önemli? Önce onu sorayım.
Bu duygusal zeka konusu ilginç biçimde hani şeyle çıkmış. İşte demişler ki büyük şirketlerde çok zeki insanları işe alıyoruz biz. Hani bunların I Q seviyeleri, hani bilişsel anlamda zeka seviyeleri oldukça yüksek. Ama bir noktadan sonra bakılmış ki bu kişiler iş performansı açısından çok iyi değiller. Acaba hani iyi olanların farkı ne diye yapılan çalışmalar sonunda bakılmış ki gerçekten iyi liderlik yapabilen ya da yönetim kademelerinde yükselebilen insanlarda işte duygusal zeka ile ilgili beceriler daha iyi. Yani bu insanlar ilişkilerini daha iyi yönetiyor. Bu insanlar daha empatik. Bu insanlar daha sorumlu. Bu insanlar çevreye verdikleri etkiyi önemseyip hani onlardan gelen geri bildirimleri işleyip kendi duygularını da iyi yöneterek davranış gösteriyor gibi belli bazı özelliklerle demişler ki demek ki sadece hani zeki olmak, yani bilişsel anlamda zeki olmak, yönetici olmak da işe yaramıyor. Duygusal bazı başka beceriler de gerekiyor. İşte duygusal zeka aslında bu tip çalışmalardan ortaya çıkan bir kavram ama iyi ki de çıkmış ortaya. Hani dikkatimizi çekmiş ve günümüzde pek çok çalışma yürütüyoruz hani bu anlamda.
Evet.
Duygusal zekası iyi olan kişiler, alanı nasıl geliştirebiliriz, daha iyi hale nasıl getirebiliriz ile ilgili çok çalışmalarımız var gerçekten. Yararlı da oluyor galiba.
Kesin oluyordur. Hakikaten çok da önemli ayrıca.
Doğru.
E peki bu çalışmaları yaparken nasıl ayrıştırıyorsunuz? Yani neye göre, hangi sorularla işte kişiyi ayrıştırıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Çok da güzel bir şey söylediniz. Aslında bazen galiba çok ölçmek kolay değil bu özellikleri ama bizim alanda bilimsel çalışmalar sonucu çıkmış bazı ölçüm araçlarımız var.
Tabii.
Yani empatiyi ölçen araçlarımız var, sorumluluk duygusunu ölçen araçlarımız var. Bunun dışında işte ilişkilerde belli bazı beceriler var. Hani nasıl diyeyim, mesela çatışma yönetimiyle ilgili durumunu kişinin ölçebilen ölçüm araçlarımız var. Bunlardan yararlanabiliyoruz. Ayrıca duygusal zekayı tek başına ölçen bazı ölçeklerimiz de var. Bunlar yardımıyla yapıyoruz bu çalışmaları.
Çok güzel. Hani böyle bu konuyu biz de yeni konuşuyoruz ya.
Evet.
Hani acaba hemoglobinim kaç, kan seviyem düşmüş, hemen oradan bir cc kan alıp işte cihaza koyup Ha, tamam, sekiz buçuk işte bayağı düşmüş, hadi şey yapalım, takviye yapalım.
Hı hı.
on ikiye çıkaralım, on üçe çıkaralım. Yok işte artmış, aa ne yapalım, hadi şunu yapalım. Bunun gibi bir şey var mı acaba, merak ediyordum.
Şimdi çok tehlikeli bir noktaya da temas ettiniz tabii. Şimdi işverenler açısından şöyle bir konu çıktı. Ha ben
Aslında bence çok önemli bir konuya şey yaptık, yani değindik.
evet,
Çünkü eğer böyle bir test de varsa ve aklı başında bir yönetici de alınmak isteniyorsa nasıl sağlık raporu istiyorsunuz?
evet, evet.
Evet, bu arkadaşı biz beğeniyoruz, konuşmasını, oturmasını, kalkmasını ama acaba şu kadar yüz kişi veya iki yüz kişinin de başına getireceğiz. Bir tarama yaptırmakta bir sakınca yok bence. Çünkü
Etik açıdan aslında tartışılan bir konuya temas ettiniz. Psikoloji literatüründe tartışmalı bir konu bu. Hani kişileri mesela bilişsel zekayla da ilgili, yani I Q testi mi yapalım işe alırken ya da duygusal zeka testi mi yapalım?
bir sürü sınav da yapılıyor zaten, değil mi?
Ee, evet, evet.
I Q testini oradan aşmış oluyorsunuz aslında ama yöneticilik bence çok farklı bir şey ya.
Tabii. Bir de hani ba- çok haklısınız.
Çok daha böyle sorumluluk isteyen insanların hayatını veriyorsunuz ya.
Doğru. Doğru. Özellikle sağlık alanında tabii çok haklısınız.
Bence çok önemli bir konu.
Bu anlamda bazı testler tabii yapılabilir ama hani bir ölçüm aracına güvenip de kişileri de böyle elemenin çok iyi olmadığı bu etik tartışmalardan çıkan bir sonuç. O yüzden hani bir testle bunu sonuçlandırmak ya da bu anlamda kişinin hani hayatıyla ilgili önemli bir karara varmak çok sağlıklı değil. O yüzden hani tabii ki bu anlamda kişinin becerilerini ortaya koyan mülakatlar, sınavlar yapılabilir. Bu anlamda kişiler özellikle yönetim kademelerine getirilirken bakılabilir. Ancak hani bir tek ölçüm aracına güvenilmemeli, onu söyleyelim. Hani
Evet. Eskiden tabii şöyle bir şey vardı. Örneğin üniversitelerde bu K P S S çıkmadan önce bir asistanınız olurdu. Yıllarca sizle çalışırdı ve işte gelişmeleri de takip ederek işte sekiz on tane asistan var diyelim.
evet.
Onların arasında gerçekten işine özveriyle bağlanan, doğru yapan, kendini bu işe adamış, işte ne bileyim gelişime, ucu böyle gelişmeye açık, cevval böyle hani çalışmaya da açık insanlar o, o zaman ayrıştırılır, o bölümlerde bırakılırdı falan.
Hı hı. Hı hı. Evet. <chuckles> Evet.
Şimdi tabii farklı daha genel sınavlar çıktı. Ha, bir yönde iyi oldu, bir yönde iyi oldu mu o tartışılır tabii.
Evet.
Ve bu geniş sınavlar da o şeyin önünü kapattı aslında.
Tabii.
İşe girişleri veya yönetici atamalarının önünü kapattı. Şimdi daha farklı şekillerde atanıyor.
Evet.
Ama yine de hani en azından bir yüz kişilik veya iki yüz kişilik veya bin kişilik bir grubun başına bir yönetici veriyorsanız böyle daha seçerken acaba topluluğun ruh sağlığını veyahut da işte mobbing çok mesela gündemde.
Evet. Çok haklısınız. Tabii tabii.
Bunlarla ilgili eğilimler de tespit edilse fena olmaz aslında, değil mi?
Çok haklısınız. Tabii biz de aynısını savunuyoruz zaten. Özellikle yönetim kademelerine getirilecek kişilerin bu anlamda nitelikli olması gerekiyor. Yani kişilerin başka insanların duygularını tanıması, onlara destek olabilmesi, onları ve kendi kendini motive edebilmesi çok önemli biliyorsunuz yönetici olan birinin. Dolayısıyla bu anlamda yetkin olmayan bir kişi yönetici olduğunda kurum açısından ya da çalışanların motivasyonu açısından iyi olmuyor.
Ve sınavlar konusunda size çok yürekten katılıyorum. Hani günümüzde çok tartışmalı bir konu. Yani Türkiye'de hani işe alımlarda kullanılan sınavlar acaba kişileri ne kadar nitelikli seçiyor? Değil mi?
Tabii şöyle bir gözlemim oldu benim, oradan şimdi aklıma geldi bu konuyu daha önce konuşmamıştık çünkü. Örneğin derslerine çok çalışan fakat henüz yeni mezun olmuş bir kişi bir yöneticiliğe atanabiliyor.
Hı hı.
Bir yıllık, iki yıllık bir kişi.
Doğru. Doğru. Ne yazık ki bazen.
Ama o kişinin hayat tecrübesi olmadığı için veyahut da işte o bu kadar sayıda veya belli sayının üzerindeki kişileri yönetmek için gereken o yıllar içinde alması gereken altyapı oluşmadığı için o yalnızca böyle genel sınavlarla belli şeylerin yapılması bazen böyle şeyle olabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Hani muallakta acaba doğru mu?
Riskli. Tabii. Değil.
Tamam, genel sınav evet, hak veya şey açısından şöyle adalet açısından düşündüğünüzde şey gibi geliyor da uygulamada acaba hayat tecrübesi veya hani bizde vardır ya, biz hep as üst ilişkisi vardır böyle şey gibi.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani kim gelirse gelsin yanınıza çömez olarak gelir.
Evet.
Bir ustalar vardır. Bu işte cerrahide de vardır, sizde de vardır, bizde de vardır.
Evet.
Kıdemlinizden her şeyi öğrenirsiniz.
Öğrenirsiniz.
Hangi okuldan mezun olursanız olun. Çünkü bir uygulama her zaman okumaktan farklıdır.
Doğru. O da çok.
Ve bu işi büyüklerinizin yanında öğrenirsiniz detayları.
Evet.
Tavrı, tarzı, insanlara yaklaşım, özellikle insanlarla çalışıyorsanız.
Evet.
Ve bütün bunlar bir süreç alır.
Tabii.
Eğer bu sürecin böyle eleğinden geçmeden de bir yerlere gelmişseniz o zaman o olgunluğu tamamlamadan gelmiş oluyorsunuz ve bir şeyler aksıyor sanki.
Evet. Çok haklısınız.
Belki de günümüzde belli bazı şeylerin oturmamasının sebebi de o.
Evet. Katılıyorum size. Aslında bu anlamda çaresiz değiliz. Yani dediğiniz gibi sınavlar objektif olmak, hani belli bir ölçüm kriteri koymak adına kullanılabilir yazılı sınavlar. Ama neden bunlara sözlü ve bu tarz becerileri ölçen ya da uygulama becerilerini ölçen öğeler eklemeyelim? İyi kurumlar aslında bunu yapıyorlar. Yönetici ya da önemli pozisyonda insanları seçerken özellikle yazılı sınavlara ek olarak bu tarz işte bu anlamda bilgilerini, becerilerini, ne kadar iyi problem çözdüklerini ölçen tutum sınavları da yapıyorlar.
Evet.
Uygulama, yani bir zor durum verip bunu nasıl çözersinle ilgili sorular soruyorlar. Böyle sınavlar eklenerek durum çok daha iyi hale getirilebilir. Aslında çaresiz değiliz.
Evet, inşallah olacaktır o zaman da.
Yani çözüm var. Umarım, umarım.
<laughs> Duygu Hocam, vaktimiz de bitti aslında.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yani çok da güzel akıyordu gidiyordu ama süremizi hızla bitirdik. Genelde de böyle oluyor zaten.
<laughs> Çok keyifli oldu benim için.
<laughs> Çok evet, çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Değerli dinleyenler, bu haftada Şifa Niyeti'nin sonuna geldik. Bu hafta uzman konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Hemşirelik Fakültemizden yardımcı doçent doktor Duygu Hiçdurmaz'dı. Kendileriyle zeka türleri ve duygusal zekayı konuştuk. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Ben Yemen Ulus, Teknik Masa'da Özgül Aktaş, yayın yönetmenimiz Emin Ertürk Karaaslan. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyoruz.
Yemen Ulus'un hazırlayıp sunduğu uzman doktorlarla hastalıklar ve tedavi yöntemlerinin ele alındığı Şifa Niyetine programı sona erdi.